Canlarım benim selamlar. AYT Matematik Soru Bankamızın çözümlerinde geldik yepyeni bir üniteye, parabol diyeceğiz. Şimdi sizlere parabol temel tanım testi 1'in ilk testin çözümlerini yapacağım. Hiç vakit kaybetmeden hemen sorularımızla başlayalım. Birinci soruyla başlıyorum. Şimdi diyor ki bir fx parabolü, daha doğrusu bir fx fonksiyonu verdim sana diyor. Bu fonksiyonun grafiği bir parabol belirttiğine göre diyor. Şimdi paraboller neydi? İkinci dereceden fonksiyonlardı. Ve ikinci dereceden fonksiyonlarda üçüncü kuvvet olmazdı. Dolayısıyla bunun önünü sıfır yapabilmek için, yani x küpün gitmesi için a yerine 2 yazmamız gerekiyor. A yerine 2 yazarsak arkadaşlar fx böyle olur bakın. A yerine 2 yazınca bura gitti. A yerine şurada 2 yazdığım zaman 2 artı 1'den burası 3 yaptı. Yani 3x kare. A yerine 2 yazdığım zaman şurası eksi 2x yaptı. Yanında da ne var? Artı 4 var. Çok güzel. Fx parabolünü güzel bir şekilde yazdık. Şimdi ne yapacağız? FA değeri kaçtır diyor. A'yı biz 2 bulmadık mı arkadaşlar? O zaman aslında bu soru bize neyi soruyor? F2'yi soruyor. X yerine 2 yazarsam 2'nin karesi 4, 4 kere 3'ten 12. 2 kere 4 ama eksi 4, bir de yanında artı 4 var. Bunlar da birbirini götürdü ve doğru cevabımız 12 olarak bulundu. D şıkkını işaretledik. Birinci sorumuz. İkinci soruyla devam ediyorum. K bir tam sayı olmak üzere bu parabolün grafiğinin kolları yukarı yönlüdür diyor. Buna göre K artı FK toplamı. Grafiğin kolları yukarı yönlüyse x karenin katsayısı pozitifti. Grafiğin kolları aşağı yönlüyse de x karenin katsayısı negatifti. Yani grafiğin kollarını x karenin işareti belirliyordu. Bakıyorum şimdi grafiğin kolları yukarı yönlüyse demek ki x karenin katsayısı neydi arkadaşlar? Pozitif olacak. Kollar yukarıysa pozitif. O zaman k eksi 4'ün ne olması lazım? Sıfırdan büyük olması lazım. O zaman k'nın 4'ten büyük olduğunu söyleyebiliriz. K bir tam sayıdır diyor. 4'ten de büyükmüş. K artı FK toplamı en az kaçtır diyor. O zaman K'yı alabileceğimiz en küçük sayı seçelim. 4'ten büyük en küçük tam sayı 5 var. K'yı 5 seçelim o zaman. K'ya neden? Çünkü K artı FK'yı en az diye soruyor. K'yı olabildiğince küçük seçelim ki K artı FK'da olabildiğince küçük çıksın. Değil mi? Mantık bu. O zaman K yerine 5 yazarsam fx parabolünde fx eşittir. K yerine 5 yazınca 5 eksi 4'ten burası x kare yaptı. K yerine 5 yazdığım zaman burası artı 5x yaptı. K yerine o da zaten eksi 3. Çok güzel. Her şey şu anda harika harika muhteşem gidiyor. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi bize K artı FK'yı soruyor. K zaten 5. K yerine 5'i yazdım. Artı FK. FK dediğimde K 5 olduğu için F5. Şimdi F5'i bulalım. 5'in karesi 25. 5 kere 5 25. Eksi 3. 50 eksi 3'ten ne yaptı? 47 yaptı. Yani F5'te 47 topladığımız zaman 52 yapar. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. 2D. Tamam. <clears throat> 2D. Anlaştık mı? Güzel.
Bak şimdi bir parabol vermiş. Bu parabol diyor ki 1'e 3'ten geçiyor. Bir de eksi 2'ye 4'ten geçiyor diyor. Buna göre m ile n'nin toplamı kaçtır diyor. Şimdi bu parabol 1'e 3'ten geçiyorsa x yerine 1 yazıp 3'e eşitleyebiliriz. Nokta parabolü sağlamak zorunda. 1'i götürüp yerine yazıyorum m. 1'i yerine yazdım. Eksi içeri dağıtıyorum. Eksi n artı m artı 1, özür dilerim. Yanında da artı 2 var, eşittir 3'e. Bak burada 3, burada 3. Çat çat çat. Yani m eksi n 0 olur. Burası 0 olur. Eksi n'yi de karşı tarafa atarsam m eşittir n olur. Bu ilk bilgimiz. Şimdi ikinci bilgiye geliyorum. Eksi 2 yazınca 4'e eşit oluyormuş. Eksi 2 yazalım. 4 tane m. Eksi 2 yazalım. Bak buraya eksi 2 yazalım. Eksi eksiyi artı yaptı. Artı 2 oldu. İçeri dağıtırsam 2 tane n eksi 2 yapar. Çok güzel. Harika. Bir tane de artı 2 var yanında. Eşittir kaça? 4 oluyormuş eksi 2 yazdığımızda. Bu da 4'e eşit. Şunlar birbirlerini götürdüler. Oha. Buradan da ne geldi arkadaşlar? 4 tane m artı 2 tane n eşittir 4 geldi. Doğru mu? Şimdi m yerine n yazabiliriz. O zaman 4 tane m artı n yerine m yazarsam 2 tane m eşittir 4 yaptı. Buradan 6 tane m eşittir 4 yaptı. Buradan da m eşittir 4 bölü 6 yani 2 bölü 3 yaptı. M 2 bölü 3 ise m n'ye eşit olduğu için n de 2 bölü 3 olur. Bu ikisinin toplamı da 2 bölü 3 artı 2 bölü 3'ten 4 bölü 3 olur. Yani D şıkkını işaretleriz. 3'ün cevabı D'ymiş. Tamam. 4 ile devam ediyorum. Parabolünün dik koordinat sisteminde x ve y eksenlerini kestiği noktaları köşe kabul eden üçgenin alanı kaç birim karedir diyor. Hemen parabolümüzde x eksenini kestiği noktayı, hatta önce x'ine 0 verelim. Y'yi kestiği noktayı bulalım. Nedir x'e 0 verirsek? Eksi 6. Çok güzel. Şimdi y'ye 0 verelim. Yani fx'e 0 verelim. Yani bunu 0'a eşitleyelim. Burayı ben x'e x diye ayırırım çarpanlarına. Yanındakini de eksi 6'ya artı 1 diye ayırırım. Dolayısıyla bir x eşittir 6 gelir. Bir de x eşittir eksi 1 gelir. Demek ki bakın y'yi 0'a 6 noktasında kesiyor. Eksi 6 noktasında kesiyormuş. X'i de 6'ya 0'da kesiyor. Bir de eksi 1'e 0'da kesiyor. Çizelim mi? Gel çizelim. Çizince daha net göreceğiz. Şimdi bakın x'i eksi 1'e 6'da, y'yi de eksi 6'da kesiyor. Yani 3 aşağı 5 yukarı şöyle bir parabol olduğunu söyleyebiliriz. Hocam kolların yukarı doğru olduğunu neden nasıl anladınız? Çünkü x karenin katsayısı artı 1 yani pozitif. Bakın burası eksi 1, burası artı 6, burası da eksi 6. Tamam mı? Parabolümüz bu. Şimdi diyor ki parabolün x ve eksenlerini kestiği noktaları köşe kabul eden denklem. Yani bir köşesi eksi 1'de, bir köşesi eksi 6'da, bir köşesi de artı 6'da. Yani aslında şu üçgenin alanını soruyor bize. Bu üçgenin tabanı arkadaşlar 6 ile eksi 1 arasında 7 birim var. 7 bunun neyi? Tabanı.
Şurası orijin, şurası 90 derece. Demek ki şurası yükseklik. Eksi 6 ile 0 arasında da 6 birim var. Demek ki taban 7. Yükseklik de 6. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den 42 bölü 2 yani 21. O zaman cevabımız C şıkkı olacak. Üçgenimizin alanı 21 birim kare olarak bulunmuş oluyor. Tamam mı canlarım? Evet. Devam ediyorum 5 numaralı soruyla. Parabolünün y eksenini kestiği noktası 0'a eksi 6 olduğuna göre bu parabolün x eksenini kestiği noktalardan biri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi y'yi kestiği nokta nedir? X yerine 0 verdiğimizde çıkan değerdir. Öyle değil mi? Peki x yerine bu parabolde 0 verirsek ne çıkar? Bura gider. Burada gider arkadaşlar. A bu sabit terimi çıkar. Yani sabit terim y'yi kestiği noktanın ordinatı. Yani 0 yazınca a eksi 2'de kesiyormuş y'yi. Bu nokta aslında 0'a eksi 6 noktasıymış. O zaman bu arkadaş bu arkadaşa eşit olmak zorunda. A eksi 2 eşittir eksi 6 yapar. Buradan a eşittir eksi 4 yapar. Şimdi a yerine eksi 4'ü bir yazalım parabolde. Fx eşittir x kare. A yerine şurada eksi 4 yazarsam eksi 1, eksi de önünde artı 1 yani artı x yapar. A yerine eksi 4 yazarsam eksi 4 eksi 2'den burası da ne yapacak? Eksi 6 yapacak. Parabolümüz bu. Parabolün x eksenini kestiği noktalardan bir tanesini soruyor. Ne yapacağız? Y'sini yani fx'ini sıfıra eşitleyeceğiz ve x'leri bulacağız. X'e x diye ayırıyorum. Bunu da artı 3'e eksi 2 diye ayırıyorum. Çarpınca eksi 6, toplayınca 1 gelsin, x gelsin diye. O zaman buradan x eşittir bir 2 çıkar. Demek ki 2'ye 0 da kesiyormuş. Bir de x eşittir eksi 3 çıkar. Demek ki bir de eksi 3'e 0 da kesiyormuş. Y'ler niye 0? Çünkü 0'a eşitledim. Yani y eşittir 0'a eşitledim. Y'ler 0 olacak. Tamam mı? 2'ye 0 mı şıklarda var? Eksi 3'e 0 mı? Eksi 3'e 0 var B şıkkında. O yüzden B'yi işaretleyeceğiz. Anlaştık mı burada da? Güzel. 6 ile devam ediyorum. Aşağıda dik koordinat düzleminde verilen y eşittir fx parabolünün eksenleri kestiği noktalar A, B ve C'dir. Buna göre ABC üçgeninin alanı kaç birim karedir? Arkadaşlar hemen x yerine 0 yazıyorum. X yerine 0 yazdığımda y'yi eksi 4'te keser. Demek ki şu C noktası 0'a eksi 4'müş. Ben buradan şunu anlıyorum. Şurası 90 derece olduğu için buradaki OC mesafesi kaç birimdir arkadaşlar? 4 birimdir. Bu aynı zamanda alanını aradığımız üçgenin yüksekliği. Bakın AB tabanı her üçgenin yüksekliği içinde olacak diye bir şey yok. Yüksekliği dışarıya indirmişiz. Burası 4. O zaman biz AB arasındaki mesafeyi de bulursak taban çarpı 4 bölü 2'den soruyu çözeceğiz. Nasıl bulacağız AB'yi? A ile B de parabolün x eksenini kestiği noktalar. Yani parabolün denklemini eksi x kare eksi 5x eksi 4'ü 0 eşitleyerek bulacağız. Y'yi 0, y yerine 0 yazdık. X'i bulacağız şimdi sağlayan x'leri. Bir kompleks ile çarpalım. X kare artı 5x artı 4 eşittir 0 yaptı. X'e x diye ayırdım. Artı 4'e artı 1 diye ayırdım. Buradan x eşittir bir eksi 1. Bir de x eşittir eksi 4 geldi. Eksi 1 ve eksi 4'müş çözümlerimiz. Ne soruyorsun abi bize sen? Demek ki bu B noktası eksi 1'e 0'mış. Buradaki A noktası da eksi 4'e 0'mış. Demek ki eksi 4 ile eksi 1 arasındaki mesafe burası da 3 birimmiş. O zaman bakın tabanı 3 birim, yüksekliği de 4 birim. Taban çarpı yükseklik bölü 2'den cevabımız 6 yapacak. Yani D şık. 6'yı da hallettik. Tamam. Gel bakalım şimdi. Parabolü y eksenini 0'a 9 noktasında kesmektedir. Parabolün x eksenini kestiği noktaların apsisleri toplamı A ve apsisleri çarpımı B olduğuna göre A artı B toplamı kaçtır? Bir kere y eksenini 0'a 9'da kesiyorsa x yerine 0 yazacağız. Çat gitti. Çat gitti. Burası kaldı. Burası 9'muş. 5 eksi A eşittir 9'muş. Buradan A eşittir eksi 4 yapar. O zaman fx parabolümüzü yazacak olursak fx eşittir. A yerine eksi 4 yazarsam eksi 4x kare. Eksi 2x, a yerine eksi 4 yazınca zaten artı 9 geldi. Şimdi bu parabolün x eksenini kestiği noktaların apsisleri toplamı. Ha hocam x eksenini kestiği noktalar diyorsa hemen y'yi 0'a eşitleyelim, çarpanları ayıralım. Bak yapabilirsin, olmaz değil ama x eksenini kestiği noktaların toplamı diyor arkadaşlar. Yani bir parabolün x eksenini kestiği noktalar o parabolün denklem halinin kökleri değil mi? Parabolün x eksenini kestiği noktaların apsisleri toplamı da kökler toplamı. Kökler toplamı da eksi b bölü a. Yani büyük A kökler toplamı demek. Niye ayrı ayrı kökleri bulmakla uğraşayım ki? Eksi b'si 2, a'sı da eksi 4. Yani eksi 1 bölü 2. A'nın cevabı bu. Hiç ayrı ayrı kökleri bulmama gerek yok. Apsisleri çarpımı da yani x eksenini kestiği noktaların apsisleri çarpımı da kökler çarpımı. Kökler çarpımı da c bölü a. Yani büyük B c bölü a 9 bölü eksi 4. Bize bunların toplamını soruyor. Eksi 1 bölü 2 bunu eksi 2 bölü 4 diye yazalım. Eksi 9 bölü 4 ile toplanırsa arkadaşlar eksi 2 eksi 9 daha eksi 11 bölü 4 olarak bulunacak. Yani C şıkkını işaretleyeceğiz, tamam mı? Bir parabolün x eksenini kestiği noktalar o parabolün belirttiği ikinci dereceden denklemin kökleri olduğu için x eksenini kestiği noktaların toplamı kökler toplamı, x eksenini kestiği noktaların çarpımı da kökler çarpımıdır. Klavye kırıldı ya. Şuna bakar mısınız? Elimde kaldı. Nasıl oluyorsa böyle. Nasıl bu kadar kalitesiz olmayı nasıl becerdin oğlum? Dur bakayım. Anam. Basınca şey oldu. Geriye doğru gitti. Evet. 7'yi de hallettik. 8'le devam ediyoruz. Bak.
Bir parabol vermiş. Bu parabol üzerinde bulunan ve apsisi ordinatının 3 katı olan noktaların ordinatları toplamı kaçtır? Şimdi bazı noktalar varmış. Bu noktaların apsisleri ordinatlarının 3 katıymış. Yani ordinatlarına A dersek bu noktaların apsisleri 3A oluyormuş. Apsis ordinatın 3 katı. Tamam mı? Bunlar bu parabolün üzerindeymiş. Üzerindeyse denklemini sağlamaz mı? Sağlar. Götürüp yerine yazalım. 3A'yı yerine yazarsak 3A'nın karesinden ne gelir? 9A kare. 3 çarpı eksi 2 eksi 6A eksi 2 neye eşitmiş? A'ya. At karşı tarafa 9A kare eksi 7A eksi 2 eşittir 0. Böyle miyiz? Böyleyiz. Şimdi bu noktaların ordinatları toplamı kaçtır diyor. Şimdi apsisler toplamını sorsaydı kökler toplamından cevaba 7 bölü 9 derdim ama ordinatlar toplamı kaçtır diyor. O yüzden tek tek apsislerini bulup onları yerine yazıp ordinatlarını bulmam lazım. Yani a'ları bulmam lazım arkadaşlar. Nasıl bulacağım a'ları? Çarpanlarını ayırsak 9a'ya a diye ayırsak, bunu da eksi 2'ye ya da artı 2'ye eksi 1 diye ayırsak. Eksi 9a artı 2a eksi 7a'yı verdi. Güzel, sağladı. Buradan o zaman şöyle oluyor. A eksi 1 çarpı 9a artı 2 eşit 0 diye çarpanlarına ayrıldı. A buradan bir 1 yaptı. Bir de eksi 9a eksi 2 ise a eksi 2 bölü 9 yaptı. O zaman noktaları yazıyorum bakın. Bir noktamız a yerine 1 yazarsam 3 kere 1'den 3'e 1. Bir de a üssü diyelim buna. Buna da a2 üssü diyelim. Eksi 2 bölü 9 yazarsam eksi 2 bölü 9'u 3 ile çarptığım zaman eksi 6 bölü 9 yapar. Ordinatı da zaten a yani eksi 2 bölü 9. Bize ne diyor? Ordinatlar toplamı diyor. Bakın burası ordinat, burası ordinat. Bunları toplayacağız. 1 eksi 2 bölü 9 yani cevabımız 7 bölü 9. Şimdi bak gel. Bir şey söyleyeceğim sana. Şimdi başta şöyle de yapabilirdin. A'yı buldun ya şimdi. A, yani A noktası A'ya 3A'ya A'ya. Şurayı sağlayan A değerlerinin toplamını soruyor aslında sana. Çünkü ordinatlar toplamı demek A noktasının ordinatı A olduğuna göre aslında sana A'nın alabileceği değerler toplamını soruyor. Sen şurada aslında A'ya bağlı bir ikinci dereceden denklem yazdın. Yani şurada direkt eksi B bölü A yazsan da soruyu çözerdin. Eksi B'si 7, A'sı da 9, 7 bölü 9 diye direkt gidebilirdin. Böyle de olabilir. Tamam mı yavrum benim? Güzel. 8'de hallettik. 9'la devam ediyoruz. Aha. Aşağıda dik koordinat düzleminde bir parabol vermiş. B bölü A artı C. Ne dersiniz?
1. C2. Yani bunu direkt söylemeniz lazım arkadaşlar. C'nin 2 olduğunu direkt söyleyeceksiniz. Niye? Çünkü y'yi kestiği nokta 0 yazınca çıkan değer. Parabolde 0 yazınca c çıkıyor. C2. Şimdi kökler toplamı bakın x eksenini kestiği noktaların apsislerini vermiş. Bunlar bu ikinci dereceden denklemin kökler toplamıdır. Kökleridir daha doğrusu. Bunları topladığımız zaman eksi 2 kökler toplamını vermeli. Kökler toplamı da eksi b bölü a. Eksi b bölü a eksi 2 ise o zaman b bölü a eşittir. Eksiyle çarptım 2'dir. Niye b bölü a'yı buldunuz hocam? Çünkü soruda zaten bana b bölü a'yı soruyor. B bölü a dediğimiz 2. C dediğimiz de 2. 2 ile 2'yi toplarsak 4 yapar. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Bak 9'u da böylece böyle tereyağından kıl çeker gibi hallettik. Tamam mı? 10'la devam ediyorum. Bu grafiğin diyor kolları yukarı yönlüdür. Parabolün y'yi kestiği noktanın ordinatı pozitif olduğuna göre A'nın alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı. Bu parabolün y'yi kestiği noktanın ordinatı burası değil mi? Sabit terimi. Yani a eksi 3 pozitifmiş. Büyük sıfırmış. Yani a buradan 3. Bir de diyor ki kolları yukarı yönlü. Kolları yukarı yönlüyse arkadaşlar x karenin katsayısı pozitif. Yani 6 eksi a pozitif. Karşı tarafa atarsam a küçük 6. A 6'dan küçük ama 3'ten de büyük olacak. O zaman 4 ve 5 değerlerini alabilir. Alabileceği değerlerin toplamı da 9 olur. Doğru cevabımız C şıkkı olacak 10'da. Tamam. 11 ile devam ediyorum. Bir parabol vermiş. A'nın da bir tam sayı olduğunu söylemiş. Buna göre ifadelerinden hangileri doğrudur? X eksenini iki farklı noktada keser. Bir parabolün x eksenini kaç noktada kestiğini nasıl anlarız arkadaşlar? Onun deltasına bakarak. Deltasına nasıl bakacağız? Yani şöyle aslında. Bir parabolün x eksenini kestiği noktalar o parabolün belirttiği ikinci dereceden denklemin kökleri değil midir? İki noktada kesiyorsa bu denklemin iki kökü var mıdır? İki kökü varsa da delta nedir arkadaşlar? Sıfırdan büyüktür. Delta'yı hesaplayalım. B kare 4a kare eksi 4 çarpı a'sı 1, c'si de a kare eksi 4 geldi. İçeri dağıtırsam 4a kare eksi 4a kare artı 16 geldi. Bu da ne yapar? Bunlar birbirlerini götürürse 16 yapar. Yani deltamız 16 geldi. 16 pozitif olduğu için bu denklemin deltası, şu denklemin deltası pozitif. Demek ki fx parabolünün iki tane sağlayan iki tane x değeri var. Yani x eksenini iki noktada kesiyor. İki farklı noktada. Bu doğru. X eksenini kestiği noktalar arasındaki uzaklık 4 birimdir. Yani kökler farkı. Kökler farkı yani x1 eksi x2'nin mutlak değeri nasıl bulunuyordu? Kök delta bölü mutlak değer a. Zaten a'mız 1. Kök deltamız da delta 16 olduğu için 4. 4 bölü 1'den 4. Doğru söylüyor. X ve Y eksenlerini kestiği noktalar tam sayıdır.
Şimdi bakın y'yi kestiği nokta için x'ine 0 verin. X'ine 0 verirseniz a kare eksi 4'te keser. Şimdi a kare eksi 4 tam sayıdır. Nereden biliyorum? Çünkü a tam sayı. A tam sayı ise a kare de tam sayı. Eksi 4 de tam sayı. Bunları birbiriyle topladığım zaman burası tam sayı gelir. Yani y'yi kestiği nokta kesinlikle tam sayı geliyor. Acaba x eksenini kestiği nokta da tam sayı geliyor mu? X eksenini kestiği noktalar kökler olduğu için kök bulma formülüne gidelim. X1 eşittir eksi b yani eksi 2a artı kök delta. Kök delta da zaten 4 bölü eksi b artı kök delta bölü 2a. A'sı da 2 zaten. Yani a'sı 1, 2a'sı 2. Sadeleştirirsem eksi a artı 2 gelir. Bu x1. X2 de bunun eksilisi. Yani eksi a eksi 2 gelir. A tam sayı olduğu için eksi a da tam sayıdır. 2 de tam sayı, bu da tam sayı çıkar. Eksi a da tam sayı, eksi 2 de tam sayı, bu da tam sayı çıkar. Yani x'i kestiği noktalar da tam sayı, y'yi kestiği nokta da tam sayı. Dolayısıyla tam sayıdır. Doğru. Cevabımız 1, 2, 3 yani E şıkkı olacak. Tamam mı? Peki 12. soruyla bitiriyorum. Parabolü aşağıda dik koordinat düzleminde gösterilmiştir. Buna göre m ile n'nin toplamı kaçtır diyor. Bakın parabol y'yi 3'te kesiyor. Görüyor musunuz? 0'a 3'te kesiyor. Y'yi kestiği nokta burası. Yani n eksi 4 eşittir 3 yapar. N de buradan 7 yapar. Şimdi x'i kestiği noktalardan bir tanesi eksi 1. Öyle değil mi? O zaman eksi 1'i götürüp denklemde yerine yazabiliriz. Çünkü x'i kestiğine göre yani bu nokta bak üzerinde eksi 1'e 0. Eksi 1 yazdığında sağlamalı. 0 çıkmalı. Eksi 1 yazalım. 1 yapar m artı 1. M artı 1. Eksi 1 yazarsam eksi eksi artı yapar. Artı 2m artı 5. N 7, 7 eksi 4'ten burası da 3 yaptı zaten. Eşittir 0. 3 tane m. Burası 6, 9. Karşı tarafa atarsam eksi 9. M de buradan eksi 3 yapar. M'miz eksi 3, N'miz de 7. Topladığımızda 4 yapar. Yani C şıkkını işaretleriz 12. sorumuzda. 12. soruyla beraber de parabol temel tanım testi 1'i bitirmiş oluyoruz arkadaşlar. İkinci testte kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.